Barış Manço'nun projesini çok beğendim. Barış Manço'yu çok seviyorum. Onu tanıdığım için çok mutluyum. Ve marakas yaptık, davul yaptık, ritim çubuğuyla oynadık.
Arkadaşım Eşek şarkısı çok seviyorum. Ritim yapmayı da çok seviyorum.
Şarkılarını dinledik, ritim tuttuk, marakas yaptık, davul yaptık.
Tanıdım. Şarkılarını öğrendim. Dans ettim, ritim çubukları çaldım, davul çaldım. Barış Manço'yu tanıdığım için çok mutluyum.
Manço bir sanatçıdır. Onun bir sürü şarkısı var. Çocuklar onu çok sever ve biz de onu çok severiz. Onun puzzle'ını yaptık, boyamasını yaptık, marakas yaptık.
Ritim çubuklarıyla Günaydın Çocuklar şarkısını ritim gibi yapmak çok eğlenceli.
Barış Manço'yu çok seviyorum. En çok Arkadaşım Eşek şarkısını çok seviyorum. Okulda Barış Manço'nun resmini boyadık. Etkinliklerini yaptık.
Barış Manço'yu çok seviyorum. Onun şarkılarıyla resim yaptık. Bu projede olmak çok güzeldi.
Projemizde Barış Manço şarkıları ile orff müzik aletleri kullanarak ritim çalışmaları yaptık. Barış Manço'nun Bugün Bayram ve Yaz Dostum şarkıları ile okulumuzda ritim gösterileri yaptık. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Zil çaldık, davul çaldık, Barış Manço'yu tanıdık.